Engin, Neslihan Hoca ile geçen dersleri birkaç kelimeyle nasıl tarif edersin? Ya da Neslihan Hoca deyince aklına ne geliyor?
Neslihan Hoca deyince adaylarının psikolojisini adaylardan daha çok iyi bilen bir hoca. Yani bu psikolojiyi hepimiz biliyoruz. Acaba yapabilir miyiz? Acaba başarabilir miyiz? Acaba nasıl olur sorularının cevabı, acabaların çözümü Neslihan Hoca'dadır.
Teşekkür ederim.
Yani Neslihan Hoca size öf demez, size püf demez, size göz devirmez. Rahatsız olmazsınız. Küçük dokunuşlarla, küçük dokunuşlarla sizi adım adım, adım adım, adım adım ileriye taşıyacaktır. Üçüncü dersten sonra zaten kendinizdeki dönüşümü, değişimi siz fark edeceksiniz. Ve zaten adım adım da size öğrettikçe Neslihan Hoca bir adım geriye, bir adım geriye, bir adım geriye çekilerek sizi bağımsızlaştırıyor. O anda zaten siz zaten o anda anlıyorsunuz zaten. Yani nereye vardığınızı anlıyorsunuz, ne kadar ilerlediğinizi anlıyorsunuz. Hoca bildiği her şeyi en güzel şekilde sizinle paylaşıp siz de başarmak istiyor ve siz başardığınız zaman aslında hoca da başarmış oluyor. Hocanın mutluluğu orada.
Kesinlikle haklısın.
Hocanın mutluluğu özellikle adaylarının başarısında gizli ki eğer takip ederseniz, eğer dikkat ederseniz, sorarsanız, bakarsanız Neslihan Hoca'nın kalitesini görürsünüz. Orada bir kalite var. Yani insanların psikolojisi. Şu anda araba kullanırken bizim psikolojimiz. Yani biz bilmiyoruz. Doğal olarak korkuyoruz. Korku bizim bedenimizi sarıyor. Hoca bu şeyi müsaade etmiyor buna. Bunu küçük küçük kırıp en sonunda bir kuş misali sizi uçuruyor yani. <laughs> Sizi uçuruyor yani, kanatlanıp uçacaksınız yani siz de.
Vay. Teşekkür ediyorum Engin.
Yani hepiniz uçacaksınız. Ya sadece hocaya güvenin. Kendinize de az bir şey güvenin. Fazla değil. Çok az bir şey de güvenseniz yeter. Gerisi zaten hocada. Yani ben garanti veriyorum, gerisi hocada. Siz kendinize az bir şey güvenin. Siz sadece oturun oraya.
Süper.
Hoca zaten ben başlarken birle başladım. Birle. İstemiyordum ki ikiye geçeyim. İstemiyordum ki ikiye geçeyim. Şimdi araba biraz ilerleyince ben diyorum ki ben diyorum ki ben kaça geçeyim acaba?
Evet.
Ben kaça geçeyim hocam acaba? Hiç sormadan 2, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 4 kendim yapıyorum. Kendim düşürüyorum. Parklar keza öyle.
Parklar da öyle keza. Yani bir bütün olarak, yani küçük küçük ama bir bütün, günün sonunda bütünselleşiyor hepsi yani. Parça parça başlayan şey bir bütüne bürünüp sizi mezun ediyor hoca. Zaten siz de kendinize o anda evet ben de başladığım zaman nasıldım, bugün nasılım diye soruyorsunuz ve zaten kendinizdeki dönüşümü görüyorsunuz. Hoca da zaten dönüşümünüzü tamamladığınızı zaten size söylüyor. Yani gittiğiniz zaman bir sefer yanına binin yeter. Ne demek istediğimi öğreneceksiniz, bileceksiniz. Ne demek söylediğimi göreceksiniz o anda. Yani bir kere tek hocayla beraber oturun ve nasıl bir deneyim, nasıl bir çalışma adabıyla çalıştığını göreceksiniz. Sizi nasıl sıkmadığını, sizleri nasıl cesaretlendirdiğinizi, o içinizdeki korkuyu nasıl yavaş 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 cesaretle geri doldurduğunu göreceksiniz. Ve bu sizin zaten sürüşünüze, arabayı kullanışınıza, hakimiyetinize hepsi yansıyacak. Yani birileri gibi değil yani. Birileri gibi öf olmadı ya niye yapamadın, işte böyleydi, sana böyle söylemedim gibi cümleler kolay kolay bulamazsınız kendisinde böyle bir şey. Onun için size gözü kapalı, canı gönülden bunu söylüyorum. Tavsiye de ediyorum ki ben yalnızca kendisiyle çalıştım. Zamanı olmadığı zaman da yani müsait olmadığı zaman da kendisini bekledim. Kendisini bekledim. Sadece onunla çalıştım. Ve memnunum da, gayet de memnunum. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Bize gösterdiği sabırdan, bildiğini bizimle paylaştığı için teşekkür ediyoruz yani. Mevzu maddi değil bir yerde. Bir yerde mevzu insanların işini sevmesi ve sevdiği işini başka insanlarla paylaşmasıdır ve bence bunu en muazzam şekilde zaten kendisi de yapıyor zaten. Yani bunu sizler yanına oturduğunuz zaman, konuştuğunuz zaman bunu göreceksiniz, bunu dinleyeceksiniz, bunu izleyeceksiniz. Ve bu sizde nasıl güzel bir duygu, güzel bir karşılık olduğunu da araçta göreceksiniz. Araç sürerken fark edeceksiniz. Bu araç sürerken iyi bir insanla araç sürmek çok daha iyi, çok daha hızlı öğrenilir. Çünkü bizim gibi adaylar her şeyden ziyade psikoloji dediğimiz, korku dediğimiz hiç kullanmadığımız için trafikten korkuyoruz, arabadan korkuyoruz. Acaba vurur muyum? Acaba şöyle yapar mıyım? Acaba böyle yapar mıyım? Şeylerini düşünürüz. Bu şey gideriliyor bizde işte. Bunu Neslihan Hoca çok yumuşak bir şekilde, çok yumuşak bir şekilde bunu gideriyor. Bunu göreceksiniz. Yani ben herkese bunu canı gönülden tavsiye ediyorum yani. Kendim yaptım. Bugün son gün, son dakikalar. Son dakikalar <laughs> bunu söylüyorum yani. Yani çıktığınız zaman kendi başınıza araba kullanabileceğiniz bir pozisyona ulaşıyorsunuz. İnanıyorum yani.
Yani öyle bir pozisyona ulaşabiliyorsunuz yani. Zaten biraz daha pratikle zaten artık sorunsuz bir sürücü oluyorsunuz.
Engin, keyifli sürüşler diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim.
Kazasız belasız, güzel günlerde.
Çok teşekkür ediyorum. Hepimiz için hepimiz için yeni gelen arkadaşlar için de kolaylıklar, başarılar, onlar için, sizler için de aynı temenni ve dileklerle.
Sağlıkla inşallah. Teşekkür ediyoruz.